Evet evet, başlığı doğru okudunuz. on iki yıllık deneyime sahip uzun süreli bir Minecraft oyuncusuyum. Ve artık Minecraft Java Edition'ın Bedrock'tan daha kötü olduğuna gerçekten inanmaya başladım. Videoya nefretlerle dolu yorumlarınızı kusmadan önce ben hala bir Java Edition oyuncusuyum ve tahminen gelecekte de öyle olacağım. Bir zamanlar çoğunuz gibiydim. Yıllarca Bedrock Edition'ı görmezden geldim ya da bilgisayarım olmadığı için mobil üzerinden oynamak zorunda kaldım. Bu oyunu sadece Microsoft'un popüler bir oyundan biraz daha fazla para koparmak için özenilmeyen berbat bir versiyon olduğunu düşünüyordum. Ama bunu bir kenara bırakırsak oyunun Bedrock versiyonunda aslında Java versiyonundan çok daha iyi olan şeyler var. Ve oyunda olan bazı özellikler gerçekten şaşıracaksınız. Bu video Java Edition'ı kötülemeyecek veya Bedrock'ı doğrudan övmeyecek. Bunun yerine size Minecraft Bedrock'ın iyi, kötü ve eksik yanlarını, ayrıca neden Java'dan daha iyi olduğunu inandığımı videonun sonuna kadar anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeden lütfen yorum yapmayın. Her neyse, videomuza geçelim. Minecraft Bedrock Edition, herkes tarafından Minecraft Windows on versiyonu olarak da biliniyor. Java'nın çıkmasından birkaç yıl sonra, iki bin on üç yılının Temmuz ayında ilk kez piyasaya sürüldü. Java'nın telefonda çalıştırmak mümkün olmadığından oyunun telefon sürümü olarak da piyasaya sürüldüğü varsayıldı. Örnek verecek olursam ki Windows tabletler klavye veya fare ile gelmezler. Bu nedenle Java'da oynanmaz. Ancak Windows on Edition ile oynanabilirdi. Windows on Edition piyasaya sürülmesinden bir diğer nedeni de bu videoda değineceğim gibi oyunun konsol ve cep sürümleriyle yerel olarak çapraz platformla uyum sağlamasıydı. Vurgulamak istediğim nokta Bedrock'ın Minecraft'tan ilgi odağı haline gelmesinden önemli bir süre sonra piyasaya sürülmesiydi. iki bin on üçe geldiğimizde oyun popülerliğini yitiriyordu. Bu da benim de dahil olduğum yerleşik oyuncu kitlesinin büyük bir kısmının Java'yı veya oyuna geçirdiğimiz birçok anıyı özlediği anlamına geliyordu. Bu yüzden esas olarak Microsoft tarafından zorlanan oyunun yeni bir sürümün piyasaya sürüleceğini duyduğunda çoğu oyuncu bundan hoşlanmamıştı. Benim için pek de değişen bir şey yoktu. Sonuç olarak çocuktum ve böyle şeyleri pek takmıyordum. Ve sonra Java Edition oyuncularının ücretsiz erişebildiği, ücretlendirme getirdikleri para sistemini duyduğumda daha da tiksindim. Ve oyuncu kitlesinin büyük çoğunluğu için oyunun bu kötü versiyonuna asla girmek istemedim. Olan bu oldu. Ve bu nedenle Bedrock Edition'a hiç bakmadım. Sadece sevdiğim oyunun daha kötü bir versiyonu olduğunu hatırlar oldum. Ve bu benim için uzun bir süre doğruydu. Ta ki geçen yılın başlarına kadar. Her şey Minecraft Cape etkinliklerine ilk kez katılmaya başladığımda başladı. Ve Cape almak için etkinliği oynamak gerekiyordu. Bu yüzden Bedrock Edition'ı kullanmak zorunda kaldım. Etkinliğe girdikten sonra şunu fark ettim. Bedrock Edition aslında Java'ya kıyasla kodlamalarını aşan çok şey içerdiğini keşfettim. Oyun gerçekten çok sağlamdı. Hemen fark ettiğim ilk şey etkinlikteki bir sürü efekte, görüntüye, texture'a, shader'a rağmen performanstı. O zamanlarda güçlü bir bilgisayarım yoktu. Ekran kartım bir gigabayttı ve oyun kasmıyordu. Kastığını hissetmiyordum. O gün çok eğlenmiştim. Ancak sorunsuz çalıştığını ve fark edilir bir gecikme yaşadığımı görünce biraz garipsemeye başladım. Bu yüzden bu sorunu düzeltmek için video ayarlarına girmeye karar verdim. Ve ilk olarak Bedrock Edition'ın render mesafesinin en fazla bin piksele kadar çıkabildiğini fark ettim. Ve o zamanlarda bilmeyen bir Java sürümü oyuncusu için oldukça akıcı bir şekilde çalışıyordu.
Bu gerçekten çılgıncaydı. Java'da bazı modlar ile bu sürümlerde render mesafesini maksimum yüz yirmi ayarlayabiliyorsunuz. Bunu daha da arttırabiliyorsunuz. Fakat pek de önermiyorum. Çoğu modern sürümde bu otuz ikide tutulsa da bu bile en iyi bilgisayarları yoruyordu. Daha ekran kartımı yeni aldığım zamanlarda böyle bir deney yapmıştım. İsmini hatırlamadığım bir modu yükledim. The Distraction the Chunk gibi bir şey olması gerekiyor galiba. Ve onunla birlikte chunk'ımı yükseklere ayarladım. Tüm parçanın yüklenmesi neredeyse beş dakika sürdü ve yüklendikten sonra çok fazla takılma ve donma sorunu yaşadım. Ve hareketsiz dururken veya çok hareket ederken kırk beş F P S'in üzerine çıktığında çok sevindim. Ama karşılığında bilgisayarımın ısı seviyesi hayli arttı. Ve mesele şu ki Optifine ve diğer modlar Mojang veya Java geliştiricileri tarafından üretilmeyen harici bir oyun modifikasyonu. Vanilla diğer yandan, yani Vanilla Minecraft bir yirmi birde oldukça kasvetli. Oyun sadece otuz iki render mesafesiyle sınırlı ve sadece etrafta durarak şok edici bir şekilde çalışıyor. Yaklaşık bu sürümde yüz kırk ila yüz altmış beş F P S alıyorum. Ve bu benim bilgisayarım için düşündüğünüzde rezalet. Ayrıca otuz iki mesafenin hepsi de açılmıyor. Sonra yaratıcı modda etrafta uçmaya veya yeni parçalar yüklemeye başladığımda performans yüz ila yüz yirmiye düşüyor. F P S'leri Java'nın aksine Bedrock Edition'da tüm yetmiş altı parçayı çok hızlı yükledi. Ve chunklar sorunsuz yüklendi. Buna rağmen hala oynanabilirdi. Çünkü hareket ederken yaklaşık yüz ila yüz yirmi F P S alıyordum. Ve sadece bu değil, genel performans. Bedrock chunkları çok daha iyi, fark edilir şekilde daha hızlı ve verimli bir şekilde yükleniyor. Her iki sürümde de uçmayı deneyin. Bu farkı görebileceksiniz. Java yavaş ve hantal görünüyor. Bedrock ise akıcı. Java chunk yüklenmesinin Elytra için dayanılmaz olduğu Vanilla sunucularından fark edilir. Buna daha fazla sadece bir saniyede ancak daha yüksek düzeyde kenar yumuşatma ve büyük performans etkileriyle ünlüdür. Ayrıca bu olay Bedrock'ta daha olağanüstü çalışır. Sadece genel olarak Bedrock, Vanilla ve modlanmış Java'yı önemli ölçüde geride bırakıyor. Performans ayrıca Bedrock Edition'da da çok daha inanılmazdır. Eminim hepiniz birkaç yıl önce kapanan Hive sunucusunu hatırlıyorsunuzdur. Şimdi hayatta kalma oyunları gibi küresel olarak popüler oyun modlarına öncülük eden en eski ve en önemli Minecraft sunuculardan biri. İnsanlar bu sunucuyu çok seviyordu. Peki Java'daki sunucuları neden kapattılar biliyor musunuz? Bunun birden fazla nedeni vardı. Ancak belirttikleri en önemli faktör otuz bin oyunculu bir temel sunucuya çalıştırmanın üç bin oyunculu bir Java sunucuda çalıştırma maliyetiyle aynı olmasıydı. Temel sunucu performansı çok daha iyi. Açıkçası daha küçük ölçekte bir temel sunucu olmasıydı. Java sunucusunun daha erken kapanacağı bile söylediler. Ancak Java sunucusunun performansı hala berbat. Aslında Vanilla sunucu performansı o kadar kötü ki on beş veya yirmiden fazla eş zamanlı oyuncuya sahip olan sunucular Spigot, Bukkit, Pepper gibi alternatif yazılımlar kullanmak zorundaydılar. Vanilla sunucusu açmak neredeyse imkansızdı. Doğru duydunuz. Vanilla Minecraft sunucuları o kadar kötü ki sadece bir düzine veya iki oyuncuya bile oynanmaz hale geliyor. Ve neden bunu söylediğimi merak ediyorsunuz. Bundan birkaç yıl önce arkadaşıma Vanilla bir sunucu açmak için Mavi Site'ye gittim. Dördümüz çevrimiçi olduğumuzdan ve bir kişi Elytra ile uçmaktan ile bahsetmiyorum. Sadece tekneyle giderken ve hatta genel sunucunun performansına bile fark edilebilir şekilde gecikme olmaya başladı.
Bir süre Spigot'ta yeterince iyi değildi ve performansı kötüydü. Sunucuyu ilk açtığımızda durumdan çökmeler, chunk problemleri yaşamaya başladı. Sunucumuzda sık sık çökmesini hatırlıyorum. Bayağı sinir bozucuydu. Peki Java'nın istemci ve sunucu performansı Bedrock ile karşılaştırıldığında neden bu kadar berbat? Bu olay oyunun kodlama şekline bağlı. Şimdi ben uzman değilim ama bu yüzden biraz araştırmaya karar verdim. Ve şu sonucu buldum. Java Edition'ın modlanabilirlik ve topluluk açısından çok zengindir. Ama teknik olarak altyapısı ve Java dilinin sınırı nedeniyle Bedrock'a kadar akıcı ve hızlı değildir. Bedrock ise daha kapalı ama daha optimize ve performans odaklı bir yapıya sahiptir. Her versiyonu için kullanılan iki farklı program dili olduğunu gördüm. Şimdi Bedrock'ta kullanılan C artı artı genel olarak Minecraft gibi daha büyük programlar için daha iyi, daha fazla oyuncuyu destekleyebiliyor. Java'nın chunk oluşturma ve daha birçok işlevinde sorumlu algoritmaları son derece de verimsiz. Bu nedenle Optifine, Sodium ve daha fazla gibi oyun değişikliklerinin performansını önemli ölçüde arttırabilir. Çünkü oyunun algoritmalarını genel olarak çok daha verimli hale getirirler. Bir programa dili olarak Java, kullanım kolaylığı için performans ve verimlilikten ödün verir. Oyunun teknik tarafı ve Java sürümünün neden bu kadar kötü olduğu hakkında söyleyecek çok daha fazla şey var. Ancak sanırım ana fikri anladınız ve devam edebiliriz. Peki Bedrock'ın lehine başka neler var? Bana bunu söyleyin. Minecraft'ta kendi özel dünyanızda bir arkadaşınızla oynamak istediğinizde ve sadece arkadaşınızın oyuna girmek istemeniz kaç kez oldu? Eminim biliyorsunuzdur ki bunun için de büyük bir çaba olduğunu, halka açık sunucularda oynamak istemediğiniz ve arkadaşınızın evinizin hemen yanınızda olmadığı sürece sunucu yazılımını indirmeniz, port yönetmeleri ayarlamanız, belki de kullanmanız gerekir. Hamachi, four M C, Essential vesaire vesaire. Ancak Bedrock'ta bu biraz farklı. Steam'deki arkadaş listesine benzer şekilde çalışan şu hoş küçük arkadaş özelliği var. Örneğin arkadaşınızı ekleyip ne zaman çevrimiçi olduğunu ve oynadıklarını görebiliyorsunuz. Ve tek oyunculu bir dünya olduğunda onları tıpkı bu şekilde davet edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınız daveti kabul edip sizinle oyunu oynayabiliyorlar. iki üç tıklama yeterli. O kadar basit ki. Bunun oyunun farklı programa diline bölünebildiği bile düşünmüyorum. Bu özelliği neden hala Java'ya getirmediklerini inanın hiç bilmiyorum. Böyle bir özellik tüm oyunlarda olmalı. Son zamanlarda oynadığım Slime Rancher'da da bu uygulamayı çok istiyorum. Ama ne yazık ki o da desteklemiyor. Neden böyle şeyler yapmıyorlar anlamıyorum. Şimdi Bedrock'ta ayrıca yerel, çapraz platform oynama özelliği var. Bunu Bedrock'ın bir avantajı olarak sayamam. Ve bence bu iyi bir şey hatta. Java'nın bunu yerel olarak desteklememesi iyi bir şey. Hatta Bedrock oyuncularının Java'ya katılmasına izin veren oyun değişiklikleri ve eklentileri var. Şimdi bunu neden iyi bir şey dediğimi anlatmama gelecek olursam ki aslında çok bariz. Java ve Bedrock arasındaki hit farkları oyunda da açıkça görülebilir. Bu ayrıca sunuculardaki hile kurumlarını deaktif etmek durumuna geliyor. Çünkü mobil üzerinde tıkladığınız yöne doğru vuruyorsunuz. Herhangi bir crosshair veya bir şeye gerek duymuyor. O yüzden P C ile Bedrock'ın birbirine bağlanmaması bence gayet iyi bir şey.
Sunucular ama neredeyse hiçbir büyük bir Java sunucusu şu anda düzgün bir şekilde desteklemiyor. Zaten bugün Bedrock'ta verdiğimiz tüm övgülere sanırım tartışmasız en büyük eksiklerinden bahsetme zamanım geldi. Bilmeyenleriniz için Marketplace, Bedrock Edition için oyuncu mağazasıdır. Burada Minecoin adı verilen oyuncu para birimiyle görünümler, haritalar, kaynaklar, doku paketleri ve daha fazlasını satın alabilirsiniz. Ama burada bir sorun var. Minecoin'i edinebilmenin tek yolu gerçek para. Şimdi bazılarınız popüler oyunların çoğunun kozmetik satmasının nesi kötü diye merak ediyor olabilir. Peki Java dünyasında herhangi bir oyunun en popüler topluluklarına birine sahipse, hatta en popüleri ise on yıldan fazla bir süredir sayısız moda, haritaya ve görünüme, kaynak paketine, sunucu ve daha fazlasına erişiminiz oldu. Bu oyun tarafından oluşturulan projelerin bazıları o kadar popüler ve ünlü hale geldi ki sadece kendi başarılarının yüz milyon fazla indirme topladılar. Ve bunun en iyi yanı her zaman sonuna dek yüzde yüz ücretsiz olması. Bu yüzden muazzam miktardaki yüksek kaliteli topluluk tarafından oluşturulan içeriğin bir mobil oyun mağazasında karşılaştığımızda bu sana yıllarca Java oyuncusunun ücretsiz sahip olduğu şeyleri satmaya çalışıyor. İğrenmemek elde değil. Ancak Marketplace kurtarıcı özelliği var. Burada içeride buradaki içeriklerin çoğu Java Get topluluk tarafından üretiliyor. Yani bu içeriğin yapan ve satışını sunan kişiler de paranın bir kısmını da alıyor. Bu harika. Ancak bunun dışında ben ve diğer birçok uzun süredir oyuncu pazar yerinin tam olarak hayran değiliz. Ve evet, Bedrock'ta hala modlar yükleyebileceğinizi ve diğer oyunların değişikliğinizi alabileceğinizi biliyorum. Oralarda daha çok az mod var ve mağaza tarafından son zamanlarda gölgede bırakılıyor fark ettiyseniz. Son olarak Bedrock'ın bir diğer olumsuz yanında hala bazı özelliklerinde yoksun olması. Yıllarca hardcore modu eklemediler. Ayrıca bazı komut eksikliklerine sahip ve bunlar da çok sıkıntı. Ve bana göre oyunun en kötü yanı Java'da işinize yarayan bug'ların kullanılması. Meğer üzgünüm, video bitirmek zorundayım. Bugün e, günlerden perşembe ve yarın bayram var ve benim şu anda neredeyse hiç zaman kalmadı. Zaten videonun editinden de fark etmişsinizdir. Ne yazık ki tekte ayarlamak, seslendirmek olsun benim zaten bir günümü aldı ve edit günü de tek güne kaldı gene. Edit kısmında da zaten fark ettiğinizde pek bir şey yapamadım, kusura bakmayın ama e, olaya az çok zaten değinmem gerekirse Bedrock'ın optimize konusunda çok çok daha iyi olduğu için ben Bedrock'ı bu konuda savunuyorum. Yani hem sunucu açısından hem de oynanış açısından Bedrock bu konuda kat kat daha iyi. Bayramınız kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.